Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.
Nöral terapi bir enjeksiyon tedavisi. Biz ağrı tedavisinde nöral terapiyi kullanıyoruz. Tüm eklem ağrıları, bel ağrısı, boyun ağrısı, omurga ağrısında, migren tedavisinde, kas iskelet sistemi ağrılarının tedavisinde nöral terapiden faydalanıyoruz. Çok küçük enjeksiyonlar halinde uyguladığımız bir yöntem. Lokal anestezik kullanıyoruz ama jetokain ya da prokain içerikli lokal anestezikleri kullanıyoruz ve bunları çok yüksek oranda sulandırarak uyguluyoruz. Burada etki mekanizması e, lokal anesteziğin sinir sistemi, otonom sinir sistemi adını verdiğimiz e, biyoelektrik sistemi düzenleyici etkisi üzerinden çalışıyor. E, çünkü bu sinir sistemi vücudumuzda tüm organlara ulaşan ve tüm organların da çalışmasını e, düzenleyen bir sistem. Nöral terapi bir regülasyon, yani düzenleme tedavisi. Eğer otonom sinir sisteminin çalışması bozulursa e, vücudun dengesi de bozuluyor ve hastalıklar ortaya çıkıyor. Biz bu uyguladığımız enjeksiyonla bu sinir sisteminin çalışmasını düzenliyoruz. Damarların etrafında da e, bu sinirler var. E, dolayısıyla e, damarların dolaşımı da düzenlenmiş oluyor ve böylece e, hastalıkların en önemli sebeplerinden birisi olan doku kanlanması ve oksijenlenmesindeki sorunlar da ortadan kalkmış oluyor. Bu yolla da nöral terapi etki gösteriyor. Ee, dediğim gibi e, ağrı tedavisi olarak çok etkili bir yöntem. Kimlere uygulamıyoruz e, diye sorarsanız, özellikle kanama, pıhtılaşma bozukluğu olan hastalara çok e, uygulanması önerilmiyor. Kas hastalıklarında uygulamıyoruz. E, gebelikte uygulamıyoruz. Aktif enfeksiyon varsa, özellikle enjeksiyon bölgesinde e, nöral terapi uygulamıyoruz. E, bunun dışında oldukça güvenilir bir tedavi yöntemi. Seanslar halinde yaptığımız bir uygulama. Haftada bir ya da iki seans olarak yapıyoruz. Seans arası e, tüm e, regülasyon tedavilerinde olduğu gibi iki üç gün e, olması öneriliyor ki vücut kendisini bu yeni düzene alıştırabilsin, e, o düzene adapte olabilsin diye. Hastalığın şiddetine, ağrının şiddetine göre de seans e, sayısı uzatılabiliyor. beş seans, on seans, seans aralıkları açılabiliyor. Haftada birden daha uzun süreye de uzatılabiliyor. Bu tamamen hekimle hasta arasındaki iletişim ve hastalığın gidişatı, hastanın tedaviden gördüğü yanıta bağlı olarak belirlenen bir süreç. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Aile hayatı ve bebek sağlığı hakkında merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te.